Ay! Merhaba arkadaşlar, UmiKids'e hoş geldiniz. Bugün yeni bir şaka videosu izleyeceksiniz. İlk şakalanan da maalesef ben oldum. Arkadaşım İngiltere'den bir şaka malzemesi getirmiş. Acayip de güzel bir şey, çok hoşuma gitti. Bakalım bundan sonra neler olacak. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın, olur mu?
Anne bu ne ya?
Ay. Ya, bak şimdi. Şöyle tam ortalara bak, o zaman güzel çıkıyor.
Şöyle biraz dik yapın da bari.
Bak yukarıdan ama şuralara bak, tamam.
Bakıyorum.
Bakıyor musun?
Hı.
Bak. Şaşı çıkma yani. Ah! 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 Ah!
Bekle ama ekrana bakacaksın. Sırf ekrana.
Benim çünkü şu an doğru yani. 160. Benim çünkü şu an doğru yani. 166.
Ay yapma yapma yapma.
Tamam.
Bir yeni uygulama var da.
Öyle mi? Bir bakayım.
Bak şimdi tam böyle üstlere bir yerlere bak, şey çıkıyor böyle, ben fotoğraf çekeceğim.
Peki. Öyle.
Şey oluyor ya, böyle yıldızlar falan çıkacak şimdi biraz sonra.
Hı. Tamam.
Bak bak şuralara bak.
Bakayım.
Ama şuraya üste bak, üste. Yakınlaş, üste bak. Saçma bir şey. Yakınlaş da üste bak.
Umay sen ama şey yapıyorsun. Sen görünme.
Hayır bak kesin korku şey falan.
Hayır hayır, yakınlaş ve üste bak.
Kendine bak, kendine bak.
Ya git ya bakmayacağım.
Git git, vallahi çekeceğim seni. Şu üste bak.
Ya git ya.
Hayır be, uygulamada şey yapacak fotoğraf. Hayır hayır. Evet evet. Bak bak.
Ne o?
Üste doğru bak.
Ben bakmayacağım.
Bak bak bak.
Ha.
<laughs> Yok çekmeyeceğim de bak şimdi.
Ben çekeyim böyle.
Tam şöyle şuraya bakacağım. Şuraya bak. Şu üste bak, şey yapacağım. Kalpler çıkacak şimdi. Bak şuraya bak, şuraya.
Bir şey yapacaksın yani.
Yok da çekeceğim fotoğrafını. Nereye gitti? Dur şimdi. Şuraya bakacaksın ya.
Oraya bakıyorum, ne yapayım şaşır.
Yukarı mı bakıyorsun?
Evet.
<laughs> Yukarı.
Aşağıya bakıyormuşum gibi görünüyor.
Ay!
Ağzım ben dedim. Karı. Bir şey yapacak yani, bekliyorum. Aa, nereden çıktı o?
Aa.
Maymun aldım.
Hayvanat bahçesindeyiz sanki.
<laughs> Maymun aldım sana. Nasıl? Çekiştirme. Çekme, çekme, çekme.
Çıkmıyor da.
Maymun aldım sana. Nasıl?
Ay, oraya.
Ha? <laughs> Özüm mü?
Dedim bu bir şeyler yapıyor yine ama.
Ha, niye? <laughs> Niye?
Çünkü her seferinde yapıyorsun.
Hadi be, bir şey mi yapıyorum ben sana hep? Ama baksana Mira, bak bak surata bak şimdi bak. <laughs> Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
YouTube bizim için artık çok güzel bir uygulama başlatmış. Hemen buradaki UmiKids logosunu tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ya da hemen buradaki pencereleri tıklayarak buradaki videoları izleyebilirsiniz. Hem de bunu bütün telefonlar ve tabletlerde yapabilirsiniz. O zaman iyi seyirler.